İçinden bir türlü çıkamadığımız sorunlarımız, problemlerimiz. Hatta bazen sorunun ne olduğunu bile bilmiyor olabiliriz. Ruhsal dengemizde bozulmalar, bedenimizde hissettiğimiz hastalıklar, sürekli bir mutsuzluk hali, sürekli bir yorgunluk hali ve sebepsizce gelen duygusal çöküşler. Peki gerçekten sebepsiz mi bu duygusal çöküşler? Gerçekten ortada hiçbir sebep yokken sorun yaşadığımızı ve bu sorunun nereden kaynaklandığını bilmediğimiz doğru mu? Gelin hep birlikte biraz bu konulara değinelim. Sorunlarınızı tespit etmeyip ortaya koymazsanız neler yaşarsınız? Öncelikle duygularınızın esiri olursunuz. Kalıplar içerisinde sıkışıp kalırsınız. Bazen gurur ve kibir devreye girebilir, bazen de dünyadan kopuk veya çok fazla dünyaya bağlı olabilirsiniz. Gerçekliklerden oldukça uzak, sadece kulaktan dolma dini bilgiler ve terk edemediğiniz kendinize özgü sürekli olarak engeller üretirsiniz. Bir nevi bilinçaltının konfor alanından çıkmak istemeyişi de diyebiliriz buna. Dilinizden ben sözcüğü hiçbir zaman eksik olmaz ve hatalı olduğunuz zaman bile ben bunu bu sebepten dolayı yaptım, önce ben demeye başlarsınız. Evet, birçok videomda önce ben demeniz gerektiğini ve kendinize öncelik vermeniz gerektiğini söylemekteyim. Ancak bu fedakarlık, yani hep başkalarını düşünme aşamasındayken geçerli bir kuraldır. Bencillik aşamasına geçmemeniz gerekir ki sorunlarınızı eğer gündeme getirmiyorsanız, yani önünüze koymuyorsanız, işte orada bencillik başlayabilir. Hatta bu açgözlülüğe doğru gidebilir. İçgüdüsel olarak yaşayabilir, kendi çıkarlarınıza hizmet edenleri sevebilirsiniz. Yarattığınız bir sürü olaylar ve bu olayların içinde sıkışmış bir siz vardır. Ruhsal güçlerinizden yararlanamazsınız. Öz benliğinizden, yüksek benliğinizden kopuk yaşarsınız. Bunun doğal sonucu olarak da hem hayata hem dünyaya çok zor uyum sağlarsınız. Peki bu dünyada yaşamın amacı nedir? Yani siz bu dünyada neden yaşıyorsunuz? Kimsiniz? Nereden geldiniz? Nereye gidiyorsunuz? Hayat bir takım tesadüflerden ve bir takım tevafuklardan ibaret değildir. Yaşam ve yaşamın sonuyla ilgili bilgiler her insan için çok eski zamanlardan beri bir sır gibidir ve herkes bunun merakı içerisinde sürekli araştırmalar yapmaktadır.
Aslında unuttuğunuz şey kendi özünüzdür. Eğer kendi özünüzle bağlantıyı koparırsanız, işte o zaman kendinizi tanıyamaz, tanımlayamaz ve sorunlarınızın farkına varamazsınız. Şimdi şu andan itibaren aslında yapmanız gereken tek bir şey var. Göz ardı ettiğiniz, halının altına süpürdüğünüz, farkında olup da farkında değilmiş gibi davrandığınız sorunlarınız neler? Siz ne istiyorsunuz? Önce bunun cevabını vermelisiniz. Asıl amacınız ve isteğiniz nedir? Mutlu olmak mı? Zengin olmak mı? Huzurlu olmak mı? Yoksa sağlıklı olmak mı? Elbette ki insanlık olarak bunların hepsine birden hak ediyorsunuz. Yaradan'ın kendi nefsinden üflediği ve sizi dünyaya en değerli varlık olarak gönderdiği bir kişi olarak bunların tamamını hak ediyorsunuz. Ancak işin içerisine az önceki saydığım bencillikler, açgözlülükler girdiğinde oldukça fazla hata yapma olasılığınız bulunmakta. Bu yüzden ne istediğinizi, ne olmak veya nerede olmak istediğinizi net olarak belirleyip sağlam ve kaliteli adımlar atmalısınız. Bunları belirlemenin yolu birçok videoda sizlere anlattığım üzere yazmaktır. Önünüze bir kağıt alıp bir kalemle ne istiyorum sorusunu kağıdın en başına yazın. Altına maddeler halinde ne istediğinizi tek tek yazmaya başlayın. Zaten yazmaya başladığınızda göreceksiniz ki belki de sayfalar dolusu yazacaksınız isteklerinizi. Bunların içinde sağlıklı olmak, iyi olmak, huzurlu olmak, enerjik olmak, bolluk içerisinde olmak, kilo vermek veya kilo almak, çocuğunuz için, eşiniz için, anne babanız için, belki sevgiliniz için bazı istekleriniz olabilir. Bunların tamamı bilinçaltı zihninizden oraya dökülecektir. Şimdi eğer bu kısmı tamamladıysanız sıra geldi öncelik sırası vermeye. Bu kağıda yazdığınız isteklerinizden hangisi en önemli sizin için? Hangisi elzem? Gelin bu isteklerinizi bir sıraya koyun. İlk olmasını istediğiniz hangisi? İkincisi hangisi? Ve üçüncüsü hangisi? Eğer sıralamaya koyarsanız adım adım hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Düşünün ki Ankara'dasınız. Hem İstanbul'a hem Malatya'ya gitmek istiyorsunuz. İkisine aynı anda gitmeniz mümkün mü? O halde önce hangisine gitmek istediğinize karar verip oraya gittikten sonra diğerine gidebilirsiniz. Bu yüzden isteklerinizi sıraladığınızda sıralama yapmanız, yani öncelik vermeniz çok önemlidir.
Bu öncelikleri verdikten sonra bu yaptığınız listeyi görebileceğiniz bir yere koyup günlük olarak tek tek bunları gözden geçirmelisiniz. Olabilir, belki zaman içerisinde sıralamanız ve önceliğiniz değişebilir. Hatta bazı isteklerinizi listeden çıkarmak isteyebilirsiniz. Ancak sürekli bunlara bakmak sizi hedeflerinize daha kolay ulaştıracaktır. Peki, ne istediğiniz kısmını çözdüysek, sorunlarımızı nasıl belirleyeceğiz? İşte asıl mesele burada. Ne istediğinizi belirleyen listeyi yaparken onlara neden ulaşamadığınızı da tespit edebilirsiniz. Listenizi ikiye bölerek yan tarafına da neden ulaşamadığınızı, hangi engellerle karşılaştığınızı bahane uydurmadan kendinize dürüst davranarak yazın. Çünkü sorunlar ortaya çıkmadan, yani tespit edilmeden çözümü de bulamazsınız. X artı Y eşittir beş dediğimde ne X'i ne de Y'yi bulamayabilirsiniz. Belki bulabilirsiniz. Olasılıklar üzerinden giderek bulmanız söz konusudur. Ancak eğer sorunu ortaya koyarsanız, yani X'e bir değer verirseniz, sonuç belli olduğuna göre Y'yi bulmanız çok daha kolay olacaktır. Zahmetsizce Y'nin kaç olduğunu bulabilirsiniz. Bu sebeple sorunlarınızı tespit edip hedefe çok daha kolay ulaşabilirsiniz. İşte o sorunu oraya yazdığınız andan itibaren, yani sorununuzu belirleyip tespit edip gün yüzüne çıkardığınız andan itibaren zihniniz o sorunu çözmeye yönelecektir. Çözümünü size bir şekilde sunacaktır. Karşınıza çıkan herhangi bir şeyde bir reklam olabilir, bir reklam panosu olabilir, uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızın ağzından çıkan sözcükler olabilir, dinlediğiniz bir şarkı olabilir. Sorunu tespit ettiğiniz andan itibaren o sorunun çözümü size kendiliğinden gelecektir. Ve o sorunun çözümü geldiği andan itibaren sol tarafında yazan isteğiniz ve dileğiniz her neyse onun da yavaş yavaş gerçekleşmeye başladığını fark edeceksiniz. İşte bu kadar basit canlar. Özetleyecek olursak, bir kağıt alıp kağıdın sol tarafına madde madde kaç sayfa olursa olsun isteklerinizi yazın. Sağ tarafına bu isteklerinizin oluşuna engel olan sorunlarınızı tespit ederek yazın. Eğer bir sorun olduğunu tespit edip isteğinizle alakası olmadığını fark ediyorsanız sol tarafını boş bırakıp bir satıra da o sorunu yazabilirsiniz. Ardından o sorunun çözümünü bulmaya niyet edin. Her gün bu listenizi gözden geçirin. İsteklerinizi öncelik sırasına koymanız çok önemlidir.
Tüm bunları yaptıktan sonra adım adım hem sorunlarınızın çözüldüğünü hem de hedefinize ne kadar kolay ulaştığınızı fark edeceksiniz. Gelin şimdi hep birlikte sorunlarımızı tespit edecek bir çalışma yapalım. Uzun bir çalışma olmayacak, sadece sorunlarınızı tespit etmenizi sağlamaya çalışacağız. Derin diyafram nefesleri alıp sorununuzu tespit etmeye niyet edin. Son günlerde sizi üzen, sizi bunaltan, canınızı acıtan, yüreğinize adeta taş gibi oturmuş olan bir sorunu tespit etmeye niyet edin. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve kendinizi karanlıkta gökyüzüne doğru, yıldızların arasına doğru giderken hissedin. Gökyüzüne doğru giderken aşağıya doğru bir kuş bakışı atın ve orada, tam orada o yüreğinizi sıkan sorun her neyse onu görüyor olacaksınız. Eğer halen göremiyorsanız derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Sor bakalım kendine, ne istiyorsun? İstediğin şeye ulaşmana engel olan şey nedir? Önünde engel olarak gördüğün şey nedir? Kendine bu soruyu sor. Şu an yükseklerde, gökyüzünde yıldızların arasındasın. Hedefine ulaşmana engel olan şey nedir? Aşağıya bak ve aşağıda o sorunun aslında ne kadar küçük olduğunu göreceksin. Hedefin, isteğin her neyse onu kalbinde taşıyorsun ve kocaman, koskocaman kalbinde umutla duran o isteğini, hayalini hisset. Ve şimdi aşağıya bak. Aşağıda ise o istediğin şeye engel olan sorunu görüyorsun. Ne kadar küçük değil mi? İşte bu kadar küçük bir sorun, yüreğindeki o koskocaman umutla bekleyen hayaline ulaşmana ne kadar engel olabilir ki? İstersen başarabilirsin. Kendine bunu hatırlat. Al nefes, ver nefes.
Ve şimdi çok güçlü bir rüzgarın çıktığını hisset. Ve aşağıda gördüğün o sorunu bu rüzgarın uçurup yok ettiğini gör. Artık o sorun orada yok ve sen kalbindeki o umutla beklediğin hayalinle baş başasın. Al nefes, ver nefes. Zihinsel olarak kendini hazır hissettiğinde şu ana geri dön. Gülümse, o sorunu yok etmiş olmanın ve hayaline umutla sarılmanın sevincini yaşa. Yüzünde o tebessüm olsun. Al nefes, ver nefes ve kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Evet, sizinle küçük, kısa bir çalışma yapmak istedim. Alma verme dengesi için sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Videoya koyacağınız küçücük bir emoji veya yazacağınız tek bir kelime videonun çok daha fazla öne çıkmasını sağlayacak. Böylelikle kanalıma da destek olmuş olacaksınız. Unutmayın, sizlerin destekleri sayesinde kanalın devamlılığı sağlanmaktadır. Bu yüzden videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın canlar. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın canlar.